Merhaba dostlar. Yakın zamanda Çıplak dizisiyle alakalı çok ilginç gelişmeler yaşandı. İkinci sezonuyla alakalı, birinci sezonuyla alakalı, birinci sezonunu nereden izleyeceğinizle alakalı ilginç bilgiler vereceğim bu videoda. Onun dışında yeni oyuncular, yeni paylaşılan poster ve setten görüntüler ve çekimlerinin başladığıyla alakalı, ne zaman yayınlanacağıyla alakalı hepsi ve daha fazlası biraz sonra bu videoda olacak. Öncelikle posterle başlayalım. Posteri burada görüyorsunuz. Ölenle Ölünmez posterin ismi. Burada Mert karakterinin, Mert dedim çocuğun ismi. Başrolün sevgilisi bizim. Başrolün sevgilisi dizinin ikinci sezonunda olmayacak. Onun yerine farklı karakterlerimiz var. Tarık Emir, Umut Kurt gibi karakterlerimiz var. Onun dışında geçtiğimiz videoda da bahsettiğimiz bu hayat bilgisinde oynayan ablamız da dizinin ikinci sezonunda başrollerinden bir tanesi olacak. 4 başrollü bir posterimiz var. Burada görüyorsunuz zaten posteri. İlginç bir poster olmuş ve çekimleri de 14 Mart'ta başlamış durumda dizinin. Evet, burasıyla alakalı araya bir ek girmem gerekiyor. Yönetmenden, yazardan bir açıklama geldi burayla alakalı. Direkt olarak kendisi tweetledi bunu. Norveç'te yapılan çekimler direkt olarak Çıplak dizisiyle alakalı değil de farklı bir diziyle alakalı bir çekim olmuş. O yüzden burayı oraya bağlayamıyoruz buradan sonraki cümleleri. Haberiniz olsun, bu bilgiyi de vermek istedim. Aynı ekipten Norveç'te geçen başka bir dizi daha gelecek, haberiniz olsun. Ve ayrıca dizinin 24 Nisan'da da çıkacağı gelen haberler arasında. Şu anda 10 günlük bir çekim süreci tamamlanmış durumda. Nasıl bir ilerleme kaydedecekler, ne kadar sürecekler, ben bir ay süreceğini düşünüyorum. Çok yakında diye de posteri de not düşmüşler. Çok yakında olması biraz sevindirici ama ben o çok yakında yazısının çok inandırıcı olduğunu düşünmüyorum. En az bir aylık bir çekim süreci ve bir aylık bir prodüksiyon süreci bizi bekliyor bence. En az 2-3 aylık bir süreçte diziyi görmeyeceğiz. İkinci sezonda bu arada BluTV'de olacak dizinin. Can Evrenoğlu'la Merve Göntem yazmışlar. İkinci sezonu da 8 bölümden oluşacağı ve yine 20'şer dakikalık bölümlerden oluşacağı ve ikişer bölüm halinde yayınlanacağı konuşuluyor dizinin. Onun dışında birinci sezonla alakalı tekrardan BluTV'de yayına girdi birinci sezonu ve izleyebiliyoruz şu anda. Dizinin birinci sezonunu tekrardan izlemek isteyenler veya izlemeyenler, bu popülariteden yararlanıp tekrardan bir izleyeceğim diyenler BluTV üyeliğiyle dizinin ilk sezonunu tekrardan izleyebilirler veya izleyebilirler. Onun dışında herhangi bir platformda Çıplak dizisini bulamıyorsunuz. İnternetin herhangi bir köşesinde yok. BluTV'nin bu konuda çok katı kuralları var ve herhangi bir şekilde kendi dizilerini dışarıki platformlarda yayınlamıyorlar. Daha öncesinde Masum'u Netflix'e satmışlardı. Anca böyle şekillerde dizinin farklı platformlarda yayınlanması olabiliyor. Korsan şekilde dizinin Exxen'in de bu şekilde bir ara Exxen'i kırmışlardı ama şu anda aktif olarak bir site yok. Bununla alakalı benim bildiğim en azından yok. Aynı şekilde BluTV'nin de böyle bir sitede aktif üyeliği yok arkadaşlar. Aktif bir şekilde yayınlanmıyor. İzlemek isteyenler el mahkum BluTV almak zorundalar Çıplak'ın ilk sezonunu.
İkinci sezonunu ben çok merak ediyorum açık konuşmak gerekirse. Yeniden farklı bir yere yerleşip Norveç'te yanlış hatırlamıyorsam çekimler İzlanda'da mıydı? İzlanda pardon. İzlanda'da bir çekimleri yapılmış. Bununla alakalı bizim ana karakterimizin Merve'ydi kızın ismi yanlış hatırlamıyorsam. Onun yurt dışına çıkma hayalleri vardı. Bunu gerçekleştirdiğini düşünebiliriz buradan ve bunun üzerine yeni bir hikaye arkı yazılabilir buradan diye düşünüyorum ben. Yeni karakterlerin diziye nasıl dahil olacağıyla alakalı herhangi bir açıklama yok ama setten gelen fotoğraflar var. Burada setten gelen fotoğrafları da koyacağım zaten. Ölenle Ölünmez ismi burada birazcık bence ironik bir isim. Çünkü ana karakterimiz ölmedi ama diğer karakterler onun öldüğünü düşünüyor. Yurt dışına çıkabilmek için böyle bir yalan söylediğini düşünüyorum ben ana karakterimizin. Siz neler düşünüyorsunuz Çıplak dizisiyle alakalı ve bu yeni gelen bilgilerle alakalı? Aşağı yorumlar kısmında bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.